Herkese merhabalar, hayırlı günler. Bugün 17 Kasım Çarşamba günü ürünü hep birlikte sizlerle inceleyeceğiz. Spor ürünleri bu hafta geldi. Şöyle hemen başlamak istiyorum. Spor taytları göstermek istiyorum bayanlar için. Mikro termal tayt olarak geçiyor. Böyle ürün fotoğrafta gördüğünüz gibi farklı bedenlerde S, M, L, X şeklinde var. Fiyatları 29,95 liraya geliyor. Böyle bantlar var. Onları da göstereyim hemen. Böyle pilates yoga bandı olarak geçen ürünümüz üçlü olarak satılıyor. İçerisinde 3 adet var. Şöyle bir tane örnek göstermek istiyorum. Bunun fiyatını hemen sizlere söyleyeyim. Bunun fiyatı 24,95 liraya geliyor. Böyle kullanımı fotoğrafta gördüğünüz gibi içeriği de 3 parça mevcut. Devam edelim istiyorum. Hemen sonrasında halkalı pilates bant seti var. Bu ürüne de hemen bakalım. Şöyle hemen göstereyim. Üçlü olarak satılan bir ürün bu da. Kullanımı da arkada gösterilmiş. Bunun fiyatı da 21,95 liraya geliyor. Sonrasında diğer ürünlere geçelim istiyorum. Kadın sporcu bustiyer var. Onu hemen göstermek istiyorum. Şöyle hemen bakalım. Bunlar da S, M, L, X şeklinde iki bedene ayrılmış. Fotoğraftaki gibi ürün. Yine devam edelim istiyorum. Şöyle atlama ipleri var. Böyle. Renkleri çok güzel. Fiyatlarını da hemen söyleyeyim. 12,95 liraya geliyor. Hemen sonrasında yine devam edelim. Kiwi markasının blender'ı var. Onu göstermek istiyorum sizlere. Şöyle fotoğraftaki gibi gördüğünüz gibi kullanımda böyle. Hemen göstereyim. Ürünü açalım. Ürün fotoğrafta görüldüğü gibi kırmızı kapaklı şöyle bir boyutta. Fiyatı da 89,90 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı. Hemen sonrasında dumbbell'lara geçelim böyle. Pembe renkte ikili olarak satılan 5 kiloluk bir ürün. 2,5-2,5 şeklinde sanırım. Ya da 1 kilo mu? 1 kilo olarak geçiyor. Fiyatı 49,95 liraya geliyor. Şöyle pilates topu var. Bunun fiyatını da söyleyeyim, 89,95 liraya geliyor. Şöyle hemen mataralara bakalım. Böyle güzel bir kumaşı var. Cam mataranın fiyatı da 24,95 liraya geliyor. Böyle gayet güzel bir ürün. Hemen sonrasında yine devam etmek istiyorum. Sonrasında böyle bir ürün var. Bel inceltici halka olarak twistel olarak geçiyor. Bunun fiyatı da 24,95 liraya geliyor. Böyle bir ürün. Fiyatı da 24,95 liraya geliyor. Egzersiz tekerleği var.
Böyle fotoğraftaki gibi kullanımı. Bunun da fiyatı uygun fiyatta şu anda 34,95 liraya geliyor bu ürünün fiyatı. Hemen sonrasında yine devam etmek istiyorum. Sonrasında böyle egzersiz için çok fonksiyonlu olan bir ürün var. Şöyle tekerlekli. Kullanımında görüyorsunuz, birçok amaçla kullanılan bir ürün. 44 farklı pozisyonda kullanabilirsiniz diyor. Fiyatı da 39,95 liraya geliyor bu ürünün. Devam ettiğimizde Paşabahçe'nin böyle meşrubat bardakları var. Onları da göstermek istiyorum. Şöyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatını da hemen sizlerle paylaşalım. Bunun fiyatı 19,95 liraya geliyor. Su bardağının fiyatı da 18,95 liraya geliyor. Şöyle bir ürün var. Plastik ürünlerden biri. Bakalım, gayet güzel bir yapısı var bu ürünün de. Hemen bunda fiyatını söyleyeyim. 10 lira gibi bir fiyatı vardı sanırım. Yine hep birlikte bakalım. Aynen 10 lira fiyatı var. Şöyle şişeler var. Bunları da göstermek istiyorum. Plastik kapaklı olan. Bu da Paşabahçe'nin ürünü, hemen göstereyim ama öncesinde su bardaklarını göstermedim. Onları size göstereyim. Bu da üçlü olarak satılıyor. Bunun fiyatı 18,95 liraya geliyor. Böyle üçlü olarak satılan bir ürün bu da. Devamında hemen şişeye geçelim. Onu size detaylı olarak göstermek istiyorum. Plastik kapaklı bir ürün. Bu üründe diğer bardakların devamı şeklinde takım edilebilecek bir ürün, gayet güzel. Bunun fiyatı da 23,95 liraya geliyor. Ebat olarak ortalamanın üstünde bir büyüklüğü var. Güzel. Hemen sonrasında Acar markasının kek kalıpları var. Bunu da sizlere detaylı olarak göstermek istiyorum. 5 farklı kalıbı var. Gayet güzel bir ürün. Çok amaçlı kullanılabilir. Böyle sunumlarda gayet iyi. Böyle normal kalıpların mini boyu yapılmış. Bu biraz hoşuma gitti. Her böyle kalıbın mini boyutu var. Çok tatlı duruyor. Sunumlar için çok çok güzel bir ürün. Yani severek kullanılabilecek gerçekten güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Kızlar çeyizlik diyorum. Devam edelim. Sonrasında böyle erzak kapları var. Kapların fiyatını da hemen sizlere söyleyeyim. Bunun fiyatı 21,95 liraya geliyor. 2 kilo 200 gram alıyor. İçeriği bayağı geniş. Devam edelim. Makarna süzgeçleri var. Plastik ürünlerden biri. Fiyatı 10 liraya geliyor. Kullanışlı. Gayet güzel bir ürün. Hemen sonrasında diğer ürünlere geçelim. Şöyle kurulama bezleri var. Onları da göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da 9 liraya geliyor. Kanaviçeli kurulama bezi olarak geçiyor bu üründe. Waffle model.
Böyle farklı motifler de var. Hemen sonrasında bu ürünleri de bırakıp egzersiz matının fiyatı da 44,95 liraya geliyor. Böyle şöyle gördüğünüz gibi. Yine bu ürünü de gösterdikten sonra hemen farklı ürünlere geçmek istiyorum. Şöyle bir ürün daha var. Fotoğrafını göstereyim sizlere. Dumbbell'lar var. Dumbbell setinin fiyatı da 59,95 liraya geliyor. Böyle erkekler için bu yüksek ihtimal. Hemen sonrasında Gezer markasının terlikleri var. Onları da göstermek istiyorum. Bay bayan olarak bunların fiyatları da 29,95 liraya geliyor. Böyle bereler var. Farklı renklerde 10 liraya geliyor. Simli berelerin fiyatı 19,95 liraya geliyor. Hızlı bir şekilde yine devam edelim. Çoraplar var, 10 liraya geliyor. Şöyle karışık bereler var. Bunlar da 9 liraya geliyor. Gayet güzel ürünler bunlar da. Hemen sonrasında bu ürünleri de bıraktıktan sonra devam edelim istiyorum. Şöyle ahşap saplı havluluk var. Bunun fiyatı da 15,95 liraya geliyor. Bu ürünlerin fiyatları tek fiyat şeklinde 15,95. 3 farklı ürün var. Şöyle gördüğünüz gibi bölmeli tezgah üstü için bir ürün daha. Şöyle hemen havluluk asmak için böyle bir ürün daha var. Bunların fiyatları dediğim gibi tek fiyat 15,95'e geliyor. Sonrasında eldivenleri göstermek istiyorum. Bunlar da lüks eldiven olarak geçiyor. 19,95 liraya geliyor. Normal eldivenler var bayanlar için. Bunların fiyatları da 6 liraya geliyor. Pipetle mataralar var. Sonrasında bunların fiyatları da 10 liraya geliyor. Böyle göstereyim. Cam matara olarak geçiyor. Tabaklar var sonrasında kare boyda, onları da göstermek istiyorum. Bunun da fiyatı 10 liraya geliyor. Bu şekilde hemen diğer ürünlere geçelim. Böyle beşli saklama kapları var. Böyle Saban markasına ait. Bunu da hemen fiyatını söyleyeyim. 29,95 liraya geliyor. Penye yastık kılıfları var. Bunları da göstereyim. 12,95 liraya geliyor. Plastik ürünler var. Çeşitler mevcut. Bunların fiyatları da 8 liraya geliyor. Hemen böyle çeşitlerini sizlere göstermek istedim. Şöyle yine devam edelim. Üçlü çerezlikler var. Böyle bambu kapaklı, fiyatını hemen sizlere söylemek istiyorum. Bunun fiyatı 29,95 liraya geliyor. Buzdolabı sebze matı var. Onu da göstereyim. Yeşil renkte. Onu da görünümü böyle gördüğünüz gibi fiyat bilgisini de verdik. Hemen çelik süzgeçleri göstermek istiyorum. Farklı boyutlarda ürünler var. Böyle 2 adet. Hemen bunu da fiyatını sizlere belirteyim. Şöyle gayet kullanışlı ürünlerden biri bu da. Fiyatını hemen söylüyorum. 29,95 liraya geliyor. Şöyle hemen pançolar var bayanlar için. Onu da göstereyim.
Farklı modellerde var. Bunun fiyatı da 24,95 liraya geliyor. Böyle katlanılır masa var, 139 liraya geliyor. Böyle lamba var, 149 liraya geliyor. Böyle Sinbo'nun dik ısıtıcısı var, 299 liraya geliyor. Ütü masası var, 169 liraya geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi Paşabahçe'nin bir ürünü daha var. Hemen bunun da fiyatını sizlere söyleyeyim. 14,95 liraya geliyor. Portakal sıkacağı var sonrasında. Bunu da göstermek istedim. Fiyatları bunların da 17,95 liraya geliyor. Oyuncak kutusu var sonrasında. Bunun fiyatı da 39,95 liraya geliyor. Böyle büyük bir ürün. Devam edelim istiyorum. Düzenleyiciler var. Bunların fiyatları da 10 liraya geliyor. Böyle fotoğrafta gördüğünüz gibi kullanabilirsiniz bu üründe. Hemen çocuklar için olan birkaç parçayı göstermek istiyorum. Şöyle oyuncaklar var. Pisan parçaları. Bunun fiyatı da 24,95 liraya geliyor. Hikayelerin kitabı da 5 liraya geliyor. Bu haftalık Şok Aktüel erken turumuzu tamamlayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.